birinci Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı başladı. Vali Karaloğlu,“Turizm ve ekonomiyi tabana yaymak, bölgenin genç nüfusuna iş bulmak maksatlı bir gayretimiz ve çabamız var.” Vali Münir Karaloğlu, Diyarbakır Valiliği ev sahipliğinde Büyükşehir Belediyesi ana sponsorluğunda düzenlenen birinci Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı'nın açılışını yaptı. Mezopotamya'nın tarih, kültür, doğa, yaban hayatı ve lezzetleriyle öne çıkması, insanlık tarihinin başlangıcına şahit olan bu özel toprakların benzersiz bir turizm destinasyonu olarak benimsenmesi amacıyla yapılan birinci Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı kapılarını açtı. Diyarbakır Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen açılışta konuşan Vali Karaloğlu, Mezopotamya'nın insanlık ve inanç tarihinin başladığı, geliştiği coğrafya olduğunu söyledi. Diyarbakır'ın Mezopotamya'da yer alan önemli şehirlerden biri olduğunu belirten Karaloğlu, Mezopotamya gastronomisini anlamadan insanlığın gastronomisini ve tarihini yazamazsınız, ifadelerini kullandı. Elbette bölge turizm fuarına ihtiyacımız var. Fuarların yapılmasıyla turizmin gelişmesi arasında büyük bir ilişki olduğunu vurgulayan Karaloğlu, şöyle konuştu. Turizm ve ekonomiyi tabana yaymak, bölgenin genç nüfusuna iş bulmak maksatlı bir gayretimiz ve çabamız var. Turizmde çok büyük bir potansiyelimiz var ama bu potansiyeli gün yüzüne çıkarabilmek, kullanabilmek için elbette bölge turizm fuarına ihtiyacımız var. Karaloğlu, turizmin bölgede gelişmesi için diğer illere işbirliği çağrısında bulundu. Fuarın onur konuğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Diyarbakır arasında güçlü ilişkiler olduğunu aktaran Karaloğlu, çok sayıda hemşehrimiz hem ticaret yapmak hem de üniversite okumak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidip geliyor, dedi. Diyarbakır, Erbil arasında kültürel, turizm, sanatsal ve ticari olarak ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğine dikkati çeken Karaloğlu, bunun için direkt uçuşlar çok kritik. İnşallah planlamaya çalışıyoruz. Mutlaka Diyarbakır, Erbil arasında uygun bir saatte direkt uçuşlar ilişkilerimizi güçlendirecektir, diye konuştu. Mezopotamya'nın altın üçgeni olarak nitelendirilen Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin'de kültür ve turizm turlarında son dönemde ciddi artışlar olduğunu vurgulayan Karaloğlu, Mezopotamya'nın altın üçgeninde kültür ve inanç turizm turlarını ilk Volitur başlattı. Ondan sonra da çok ciddi gelişmeler oldu. Çok teşekkür ediyoruz, ifadelerini kullandı.
on altı ülke, otuz şehirden davetliler katıldı. Konuşmaların ardından ulusal ve uluslararası katılımcıların yer aldığı davetliler açılış kurdelesini keserek standları dolaştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm Bakanı Fikri Ataoğlu, Erbil Valisi Omid Voşnav, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, on altı ülkeden ve otuz şehirden davetlilerin katıldığı fuar yirmi yedi Mart'a kadar ziyaretçileri ağırlayacak.